Bazen beyniniz için en büyük tehdit, hiç hissedemediğiniz şeydir. Oksijen açısından zengin kanı taşıyan dar, kıvrımlı otoyollarınız olan atardamarlarınızın yıllar içinde yavaşça sertleştiğini ve tıkandığını hayal edin. Bu bir gecede olmaz. Sessiz, sinsice ilerler ve uzun süre görünmezdir. 60 yaşın üzerindeki pek çok insan için yüksek tansiyon, ellerde veya ayaklarda karıncalanma ya da parmak uçlarındaki o sürekli üşüme gibi belirtiler, sadece yaşlanmanın rastgele bir parçası değildir. Bunlar, vücudunuzun "hey, bir şeyler akışı engelliyor" demesinin sessiz bir yolu olabilir. Asıl sorun, bu tıkanıklıkların farkına bile varmadan felç veya hafıza gerilemesi riskini artırabilmesidir. Ama iyi haber şu: sandığınızdan daha fazla kontrol sizde. Her gün yediğiniz ve içtiğiniz şeylerde yapacağınız birkaç basit değişiklikle atardamarlarınızın temiz kalmasına, kanınızın serbestçe dolaşmasına ve beyninizin keskin kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Çılgın diyetler yok, karmaşık rutinler yok. Sadece doğru miktarlarda ve doğru zamanda gerçek yiyecekler var. Bu videoda, atardamarlarınızı nazikçe temizleyebilen ve beyninizi koruyabilen, hepsi sağlam bilimle desteklenen 7 günlük yiyeceği ve bir özel sabah içeceğini paylaşacağım. Bazıları muhtemelen şu anda mutfağınızda duruyor. Dalmadan önce, sağlığınız için yeni bir şeyler öğrenmeye hazırsanız yorumlara 1. Hepsini daha önce duyduğunuzu düşünüyorsanız 0 yazın. İlk maddemizle başlayalım. Okyanustan gelen ve tadı kadar güçlü olan bir hediye. Somon. Birinci somon. Bu balık, bilim insanlarının onlarca yıldır incelediği sağlıklı yağlar olan omega-3 yağ asitleriyle doludur. American Heart Association'ın araştırmaları, omega-3'lerin trigliserit seviyelerini düşürebildiğini, kan damarlarındaki iltihabı azaltabildiğini ve hatta trombositlerin tehlikeli kan pıhtılarına dönüşmesini önleyebildiğini gösteriyor. Beyniniz yüksek performanslı bir motor gibidir ve omega-3'ler, tüm dişlileri sorunsuz bir şekilde dönmesini sağlayan birinci sınıf bir yağ gibidir. Onlar olmadan, işler zamanla sertleşmeye, yavaşlamaya ve daha az verimli çalışmaya başlayabilir. Ancak vücudunuza ihtiyacı olanı verdiğinizde, atardamarlarınızın esnekliğini korumasına ve daha keskin düşünme, daha iyi hafıza ve daha düşük felç riskine yardımcı olursunuz. Tüm balıklar eşit değildir. Somon, özellikle de Alaska gibi yerlerden yakalanan yabani türler, belirli daha büyük balıklarda bulabileceğiniz yüksek cıva seviyeleri olmadan, bu yağların en zengin kaynaklarından bazılarıdır. Ve en iyi yanı, inanılmaz derecede çok yönlü olmasıdır. Onu buğulayabilir, fırınlayabilir veya ızgara yapabilirsiniz. Ancak ağır kızartmalardan veya aşırı işlenmiş soslara bulamaktan kaçının. Çünkü bu, faydaların bir kısmını ortadan kaldırabilir. İdeal miktar, her biri avucunuzun büyüklüğünde haftada 2 ila 3 porsiyondur. Taze yeşillikler, kavrulmuş sebzeler veya hatta biraz limonla eşleştirerek ekstra sodyum olmadan lezzet patlaması elde edebilirsiniz. Okyanustan sonra, atardamarlarınız için tamamen farklı bir şekilde harikalar yaratan, canlı, mücevher benzeri bir meyveye geçiyoruz.
Nar. İkinci nar. Bu meyve, atardamarlarınız için bir hazine sandığıdır. O yakut kırmızısı tohumlar sadece güzel olmakla kalmaz. Aynı zamanda çok özel bir görevi olan polifenoller ve antosiyaninler gibi güçlü bitki bileşikleriyle doludur. Atherosclerosis Journal dergisinde yayınlanan çalışmalara göre, nar suyu vücuttaki nitrik oksit üretimini artırabilir. Bu neden önemli? Çünkü nitrik oksit, kan damarlarınız için doğal bir gevşeticidir. Daha geniş açılmalarına yardımcı olur. Böylece kan beyninize daha serbestçe akar. Atardamarlarınızı bir bahçe hortumu gibi düşünün. Zamanla hortum sertleşir veya tıkanırsa su iyi akamaz. Nar, o sertliği gevşeterek dolaşımı iyileştiren ılık su gibi çalışır. Ve faydaları burada bitmiyor. Nar tanelerindeki antioksidanlar, hücrelere zarar veren ve atardamarların içinde plak oluşumuna katkıda bulunan oksidatif stresle de savaşır. Bu hasarı yavaşlatarak kan damarlarınıza daha uzun ve daha sağlıklı bir yaşam verirsiniz. Technion Israel Institute of Technology'de yapılan büyüleyici bir deney, bir yıl boyunca her gün saf nar suyu içen kişilerin atardamar duvarlarının kalınlığını %30'a kadar azalttığını buldu. Bu, doğrudan felç riskini azaltabilecek anlamlı bir gelişmedir. Narın tadını çıkarmak basittir. Tohumları taze yiyebilir, lezzet katmak için salatalara atabilir veya bir smoothie'ye karıştırabilirsiniz. Saf nar suyu içmek de bir seçenektir. Sadece ekstra şekerin, amaçladığınız faydalara karşı çalışabileceği için %100 meyve suyu olduğundan ve ilave şeker içermediğinden emin olun. Sırada, daha az bilinen ancak kan damarlarınızı mutlu etme konusunda etkileyici bir yeteneği olan yapraklı yeşillik dünyasına giriyoruz. Roka. Üçüncü roka. Bu biberli küçük yaprak, atardamarlarınız ve beyniniz için sessiz bir güç merkezidir. Marulun aksine, roka doğal olarak vücudunuzun nitrik okside dönüştürdüğü bileşikler olan besinsel nitratlar açısından zengindir. Bu, kan damarlarınızın gevşemesine, genişlemesine ve beyninize daha fazla oksijen açısından zengin kan taşımasına yardımcı olur. Bu da daha keskin odaklanma, daha iyi hafıza ve daha düşük felç riski anlamına gelebilir. Exeter Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, roka gibi nitrat açısından zengin sebzeler tüketmenin kan basıncını sadece birkaç saat içinde düşürebildiğini buldu. Roka aynı zamanda atardamarlarınızın içinde kalsiyum birikimini önlemede önemli bir rol oynayan K vitamini ile de doludur. K vitaminini, kalsiyumu ait olduğu yerde, yani kemiklerinizde tutan bir trafik görevlisi gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca, rokadaki folat, seviyeleri çok yükseldiğinde atardamar hasarı ile bağlantılı olan bir amino asit olan homosisteini azaltmaya yardımcı olur. Rokanın tadını çıkarmanın en kolay yollarından biri, biberli tadının tabağa heyecan kattığı taze bir salatadır. Hızlı bir beyin güçlendirici garnitür için üzerine zeytinyağı, biraz limon ve belki birkaç kiraz domates serpebilirsiniz. Sırada, sadece lezzetli olmakla kalmayıp aynı zamanda kötü kolesterolü düşürmede ve atardamarlarınızdaki baskıyı azaltmada usta olan kremsi, zengin bir meyvenin dünyasına giriyoruz. Avokado.
Dördüncü, avokado. Bu kremsi meyve, atardamarları tıkayan LDL kolesterolü düşürme ve onları temizlemeye yardımcı olan HDL kolesterolü yükseltme yeteneğiyle bilinen tekli doymamış yağ asitleri açısından zengindir. LDL seviyeleri düştüğünde ve HDL yükseldiğinde, kanınız daha serbestçe akar ve beyninize sabit bir oksijen ve besin akışı sağlar. Avokado, vücudunuzdaki sodyum seviyelerini dengelemeye yardımcı olan temel bir mineral olan potasyumla yüklüdür. Çok fazla sodyumun kan basıncını yükseltmesi, kan damarlarınız üzerinde ekstra baskı oluşturur. Potasyum, damar duvarlarını gevşeterek ve bu baskıyı hafifleterek bir dengeleyici gibi çalışır. Avokadoyu yemeklerinize eklemek neredeyse zahmetsizdir. Tam tahıllı tostunuzun üzerine dilimleyin, guacamole haline getirin veya süt ürünleri olmadan ipeksi bir doku için bir smoothie'ye karıştırın. Sırada, atardamarlarınız için muazzam bir etkiye sahip olan minik bir tohum var. İyi şeylerin gerçekten küçük paketlerde geldiğini kanıtlayan bir tohum. Chia tohumları. 5. Chia tohumları. Bu tohumlar minik olabilir. Ancak atardamarlarınızı korumak ve beyninizi beslemek söz konusu olduğunda, kelimenin tam anlamıyla çok güçlüdürler. Her tohum, bitki bazlı omega-3 yağ asitleri ve çözünür liflerle doludur. Bu lif türü, sindirim sisteminizde bir sünger gibi davranarak fazla kolesterolü emer ve atardamar duvarlarınıza yerleşmeden önce onu vücuttan dışarı atar. Beslenme ve Metabolizma dergisinde yayınlanan çalışmalar, çözünür lif açısından yüksek diyetlerin LDL kolesterolü ve trigliseritleri azaltabildiğini, her ikisinin de plak oluşumunda kilit rol oynadığını göstermiştir. Chia tohumları ayrıca, atardamarlarınızı oksidatif stres ve iltihaptan koruyan başka bir antioksidan savaşçısı olan E vitaminini de içerir. Kötü yağları düşürme, oksidasyona karşı koruma ve iltihabı azaltma gibi bu üçlü etki, chia tohumlarını günlük rutininizde gizli ama güçlü bir araç haline getirir. Sırada, sadece lezzeti için değil, aynı zamanda iltihapla savaşma ve atardamarları tıkayan plağı çözmeye yardımcı olma konusundaki kanıtlanmış yeteneği nedeniyle yüzyıllardır sevilen, Akdeniz'den gelen sıvı bir altın var: sızma zeytinyağı. 6. Sızma zeytinyağı. Akdeniz'de sıklıkla sıvı altın olarak adlandırılan sızma zeytinyağı, sadece bir mutfak malzemesi değildir. Atardamarlarınızın ve beyninizin kanıtlanmış bir koruyucusudur. Rafine yağlardan farklı olarak, sızma zeytinyağı ısı veya kimyasallar olmadan çıkarılır. Bu da bir polifenol hazinesini korunduğu anlamına gelir. Bu güçlü antioksidanlar, kan damarlarınızdaki iltihabı yatıştırmak ve onları oksidatif hasardan korumak için çalışır. İspanya'dan yapılan çığır açan bir çalışma olan Predimed denemesi, kalp ve damar hastalığı riski yüksek binlerce yaşlı yetişkini takip etti. Sızma zeytinyağı açısından zengin bir Akdeniz diyeti tüketenlerin, düşük yağlı bir diyet uygulayanlara göre önemli ölçüde daha düşük felç oranlarına sahip olduğu görüldü. Sızma zeytinyağını günlük yemeklerinizde kullanmak basittir. Taze salataların üzerine gezdirin, soslara karıştırın veya düşük ila orta ateşte sebzeleri sotelemek için kullanın. Yüksek sıcaklıklar faydalı bileşiklerini parçalayabileceğinden, derin yağda kızartma için kullanmaktan kaçının.
Aşırı kalori almadan sağlık faydalarından yararlanmak için günde 1 veya 2 yemek kaşığı yeterlidir. Şimdi, zeytinyağının pürüzsüz zenginliğinden sadece tat alma duyunuzu değil, aynı zamanda dolaşımınızı da en enerji verici şekilde uyandıran bir baharatla ateşi yükseltiyoruz. Acı biber. 7. Acı biber. Bu baharat sadece baharatlı yiyecekleri sevenler için değildir. Atardamarlarınız ve beyniniz için bilime dayalı faydaları olan doğal bir dolaşım güçlendiricidir. Ateşli tadı, dilinizi gıdıklamaktan daha fazlasını yapan bir bileşik olan kapsaisinden gelir. Kapsaisin, kan damarlarınız üzerinde doğrudan çalışarak onların gevşemesine ve genişlemesine yardımcı olur. Bu da kan akışını iyileştirir ve beyninize daha fazla oksijen ve besin sağlar. Bu, daha iyi uyanıklık, daha keskin düşünme ve felce yol açabilecek pıhtı riskinin azalması anlamına gelir. Journal of Clinical Investigation dergisindeki çalışmalar, kapsaisinin kan damarı duvarlarındaki belirli reseptörleri aktive ederek nitrik oksit salınımını tetiklediğini göstermiştir. Acı biberi diyetinize eklemek, her yemeği bir cehenneme çevirmenizi gerektirmez. Çorbaların, yahni, yumurtaların veya hatta kavrulmuş sebzelerin üzerine bir tutam serpilerek onlara hafif bir sıcaklık verebilir. Baharatlı yiyeceklere yeniyseniz, küçük bir miktarla başlayın. Çok fazla sıcaklık midenizi rahatsız edebilir. Toleransınızı yavaş yavaş artırın ve vücudunuz ve atardamarlarınız size teşekkür edecektir. Ve şimdi, bu sıcaklık patlamasından sonra, detoks yapmak, dolaşımı iyileştirmek ve net, enerjik bir düşünme günü için tonu belirlemek üzere 3 güçlü bileşeni birleştiren ferahlatıcı bir sabah içeceğiyle her şeyi soğutacağız. 8. Sabah iksiri. Limon, zencefil ve zerdeçal. Sabahınıza sadece sizi uyandırmakla kalmayıp aynı zamanda kan akışınızı hızlandıran, iltihabı azaltan ve temiz, esnek atardamarları destekleyen bir içecekle başladığınızı hayal edin. Limon, zencefil ve zerdeçalın basit bir karışımıyla tam olarak bunu elde edersiniz. Limon, atardamar duvarlarını oksidatif hasardan korumaya ve kan damarlarındaki kolajeni güçlendirmeye yardımcı olan güçlü bir antioksidan olan C vitamini açısından zengindir. Zencefil, kan pıhtısı oluşumunu azalttığı ve damar duvarlarındaki iltihabı yatıştırdığı gösterilen bileşiklerle sıcak bir dokunuş katar. Zerdeçal ise parlak sarı antiinflamatuar süperstarı olan kurkumini getirir. Araştırmalar, kurkuminin atardamarların daralmasını önlemeye ve kan dolaşımındaki fazla yağların parçalanmasını desteklemeye yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Bu içeceği yapmak kolaydır. Bir bardak ılık suya yarım taze limon sıkın. Bir çay kaşığı rendelenmiş zencefil ve yarım çay kaşığı toz zerdeçal ekleyin. İyice karıştırın ve isterseniz bir tutam karabiber ekleyin. Bu, kurkumin emilimini 2000'e kadar artırır. Dolaşımınıza bir başlangıç vermek için sabah ilk iş veya hafif egzersizden önce için.
İşte bu kadar. Atardamarlarınız için harikalar yaratabilecek ve beyninizi keskin tutabilecek basit, lezzetli seçimler. Tam bir diyet değişikliğine ihtiyacınız yok. Sadece zamanla biriken küçük, tutarlı değişikliklere ihtiyacınız var. Her yemek, sağlığınızı korumak ve daha net, daha canlı bir zihni desteklemek için bir fırsat haline gelir. Bunu gelecekteki benliğinize günlük bir hediye olarak düşünün. Burada denemekten heyecan duyduğunuz tek bir fikir bile bulduysanız, bu doğru yönde atılmış bir adımdır. Atardamarlarınıza iyi bakın ve onlar da yıllarca size iyi bakacaktır. Meraklı kalın, umutlu kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.